Adem'in Elmaları. Kökleri kadar karanlık, meyvesi kadar ışıklı bir masal. Gönlüne güneşin hakikati doğduğunda, ne kötülük kalır geride ne de iyilik. Sen var oldukça iyi, sen var oldukça kötü de olacak. Fakat sen birlik denizinde kaybolduğunda,
İyi de kaybolur kötü de.
Rüzgârın kuzeyden geldiği, soğuk ve küçük bir kasabanın kıyısında, tarihin unuttuğu bir kilise durur. Duvarları nem tutmuş, ahşap kapıları zamandan esmerleşmiş. İçinde yalnızca inançla ayakta duran bir sessizlik vardır. Bu sessizliğe bir gün bir adam gelir. Öfkeden yapılmış, kabuğu sert bir adam.
Adam.
Geçmişi dövme gibi tenine işlenmiş. Yüzünde yenilmez sanılan bir karanlık taşır. Neo-Nazi ideolojinin sivri uçlarında bilenmiş bir hınç, İçinde insanlara değil, Tanrı'ya duyduğu bir meydan okuma vardır. Ve karşısında, gözleri sürekli gülümseyen, içindeki fırtınayı gülüşünün ardında saklayan bir ruh, Rahip Ivan, acının kendisini lime lime ettiği bir hayatın içinde, iyi şeylerin olacağına inanan bir çocuk gibi durmaktadır. Onun iyimserliği bir dua değil artık. Gerçekliğe karşı örülmüş bir kale gibidir.
Adam, Ivan'ın kilisesine rehabilitasyon için getirildiğinde, iyilik ile kötülüğün savaşı başlamıştı. Bu hikaye bir insanla bir insan arasında değil. İnsanla Tanrı, kötülükle iyilik. Gerçekle inkar arasındaki kadim çekişmenin yazılışıdır. Adam.
Tanrı bana savaş açmış.
Bu cümle film boyunca tek gerçeği açık eder.
Adam kötülüğe değil, Tanrı'ya saldırmaktadır. Ve Ivan, her şeyin bir test olduğunu söylemeye devam eder.
Hep iyi şeyler olur.
İyiliğin konuşamadığı yerde insan susmuştur. Bir gün adam dayanamaz. Ivan'ın iyimserliğinin ardındaki kemiğe kadar işleyen acıyı fark eder. Onu başına gelen acılarından vurmaya çalışır.
Adam, Ivan'ın bu kırılganlığını kavradığında, "Bak, Tanrın seni terk etmiş.
Bu cümle, Ivan'ın ruhuna saplanan sessiz bir hançerdir. Onun yıllardır ördüğü iyimserlik zırhının kalbini deler. Rahip ilk kez çöküşe geçer. Gülümsediği yüzü kararır, sesi titrer, çöker. İmanın üzerine kurduğu duvar bir anda yerle bir olur. Adem'in Elmaları sadece bir film değildir.
İyi insanlar kazansın, kötü insanlar kaybetsin.
Masalı hiç değildir. Bu filmde iyilik de kötülük de yanılır. Kötülük kendini güç sanır. İyilik kendini gerçeklik sanır. Her iki yanılgıda çatlarken, insanın tüm çıplaklığıyla Tanrı'ya dönmesinden başka hakikat kalmaz.
Bir elma ağacının altında biri hayata küsmüş, biri hayata kör bir adam duruyordu.
Biri Tanrı'nın yokluğuna öfkeliydi. Diğeri Tanrı'nın sessizliğine çocukça gülümseyerek sarılmıştı.
Ve o gün ikisi de anladı. Hiç olduğunda, bir olan ile bir olduğunda, ortada ne iyi kalır ne de kötü.